Abi! O ne? Sen! Aa! Merhaba arkadaşlar. Woohoo! Kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gece 3'te Granny 2 oyununu oynayacağız. Yani daha önceden Granny biliyorsunuzdur. Yani Granny oyununu hepiniz oynamışsınızdır. Ama bugün sizlerle birlikte Granny'nin ikinci oyununu oynayacağız arkadaşlar. Granny Chapter adında yeni bir oyun çıkmış arkadaşlar. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Bilmeyenler de şimdi zaten oyunu öğrenecek. Normal Granny oyunundan daha zor ve gece 3 lanete bulaşmış bir oyun. Bakalım arkadaşlar bugün Granny oyununda gece 3'te oynadığımızda Granny evimize gelecek mi veya garip garip şeyler olacak mı? Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız, daha çok böyle mobil oyun veya başka videolar istiyorsanız aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Ve video istekleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Dünkü videomda izlemediyseniz aha şuradaki karttan tıklayarak izleyebilirsiniz. Tabii ki bu videoyu bitirdikten sonra önce bu videoyu sonuna kadar izliyorsunuz. Sonra yarınki videoyu, dünkü videoyu izliyorsunuz. O dünkü videoma gelen en iyi 5 yorumu şu anda ekrana veriyorum. Ben yatağı toplamamışım ya la. Aa! Şu an kör müsünüz yüksek ihtimal, ışık yok. Tamam oldu. Yorumlar şu anda ekranda. Teşekkürler yorumlar için. Kafam karıştı şu an. Her neyse burada da Instagram hesabım çıktı. Takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Her türlü DM'inize cevap veriyorum. Takip edin adamsınız. Hadi görüşürüz. Gidiyorum ben. Woo! Şaka şaka buradayım. Ne güzel şaka değil mi? Hepiniz inandınız. <laughs> Her neyse şimdi bakalım. Ben oyunu yüklemiştim ama şu an oyun gözükmüyor. Videoda zaman kaybetmeyeyim de ben oyunu daha önce indirmiştim. Oyun silinmiş. Oyun yok. Şimdi oyun yüklenmesini bekleyeceğiz. Yani ben bekleyeceğim. Siz beklemeyeceksiniz. 2 saniye sonra oyundasınız siz. Ben şimdi burada bekleyeceğim böyle. Aa, inmiş. Oyun açılır inmiş. Evet arkadaşlar şu anda Granny 2 Chapter. Granny Chapter 2. Yani Granny 2'ye giriyorum. Siz de ekran kaydını şu anda inşallah bir sıkıntı olmazsa şurada görüyorsunuz. Şu an görüyorsunuz. Şu an geldi. Tamam. Şu an ekran kaydı geldi. What do you want show audience istemiyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. Burada önce oyunun ayarları var. Oyunun zorluğunu seçiyorsunuz ve grafik kalitesini seçiyorsunuz. Grafik kalitesi high olsun. En iyisi olsun. Granny Grandpa. Bot Granny Grandpa. Grandpa olsun. Bu ne demek bilmiyorum. Bunu açıklar mısınız arkadaşlar? Granny slash Grandpa diye bir şey var. Bunun tam ne demek olduğunu bilmiyorum. Şimdi buradan difficult kısmı arkadaşlar. Difficult kısmını extreme alıyorum arkadaşlar. En zor modu. Extreme böyle. Extreme böyle zorun da zoru. Nasılsın Siri?
Süper.
Teşekkürler. Şimdi gider misin? Siri kapan.
Hoşça kal.
Tamam. Acil bir durumda Siri'den yardım isteyebiliriz arkadaşlar. Yani umarım. <laughs> Siri'den yardım isteyebiliriz acil bir durumda. Her neyse. Şimdi en zor modda olduğum için yüksek ihtimal yanacağım. Biraz sonra en kolay modunu açacağım. Onda da yanacağım. Normal yine Granny gibi arkadaşlar. Böyle uyanıyoruz, bir yataktayız şimdi. Bu normal Granny'den farkı olarak Chapter'da bir karakter var. Bu Granny'den daha korkunç. Ve aha, I need crowbar. Levye lazım. Şimdi kapılar açılıyor.
He. Şimdi 5 gün sonra sanırım, yani 5 gün üst üste bizi yakalarlarsa yüksek ihtimal buraya tıkacaklar. Yani ben öyle düşünüyorum. Bu neymiş? Handwheel. Şey, çevirmelik. Aa, handwheel. Bu değil mi? Special key'miş lan bu. O neymiş öyle? Bu burayı açmaz mı? Special key diye bir şey buldum. Şimdi special key'i ben nereye takacağım? Bu arada arkadaşlar şu an oyun en ekstrem modda olduğu için simsiyah her yer. Aa! Hain şerefsiz. Aha yaptık. <laughs> Kafama uçtu ya. Oğlum yavaş ya. İşte chapter buydu arkadaşlar. Chapter aha deyip hızlı hızlı koşuyor size. Ve onlardan kaçamıyorsunuz. Gözüktüğünüz an ölüyorsunuz. Çünkü çok hızlı koşuyorlar. En azından ekstrem modda böyle. Gün 2 uyandık bakalım. Şimdi kapımızı açalım. Şimdi aşağı katta bot var arkadaşlar. Yani bot dediğim böyle binip gidilen bot. Gemi olarak bot. Evet. Bu bot var. Ve ahtapotlar var. <laughs> Şimdi bu botu çalıştırmak için padlock key. Bu botu çalıştırmak için benzine ihtiyacımız var. Bir tane civata, somun gibi bir şeye ihtiyacımız var. Bir tane de bunun anahtarı var. Ona ihtiyacımız var. Bir tane daha bir şeye ihtiyacımız var ama o ne ben bilmiyorum. Onu yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir tane daha bir şeye ihtiyacımız var. O ne bilmiyorum. Benim attığım special key buraya gelmiş. Şimdi buradan çıkacağım da. Her an karşıma çıkabilirler diye çok korkuyorum. Ya biliyordum böyle olacağını. Vallahi ben o dolabı şey sandım. İçine giren dolaplardan sandım. İçine girip saklanacaktım. Saklanamadım. O dolap değilmiş. Yani içine giren bilen de böyle dolabı. Gün 3. Uyanıyoruz şu anda. Uyan bakalım. Bizim karakterimize bir isim bulalım. Necmi. Evet Necmi. Uyan Necmi. Necmi uyandı. Necmi hadi gidelim Necmi. Necmi şimdi. Bak yukarı katta Granny ile Chapter var. Burada senin ecelin var. <laughs> En azından ben öyle düşünüyorum. Necmi. Extreme modda bu oyunu kazanamayacağımızı biliyorsun Necmi. Sen buraya ölüm için geldin Necmi. Şu an Necmi ile konuşuyorum arkadaşlar. Necmi'ye selam verin. Merhaba. Necmi size selam verdi arkadaşlar. Videoya like atın. Necmi video like atmanızı söylüyor arkadaşlar. Siz de Necmi'ye uyup video like atabilirsiniz. Her neyse. Atmadınız mı, atın. <laughs> Necmi yüzünden öldük. Necmi beni oyaladı. Dedi ki video like atın dedi. Sonra ben de öldüm. Kameraya bakıyordum o sırada. Etrafı kanlar bulamaya başladı artık. Böyle etrafta kanlar var Necmi. Necmi'nin artık beyni sarsıldı. Ve şu an day 4. Bugün YOLO. Bugün koşacağım. Böyle dümdüz koşacağım çünkü day 4'teyiz artık. Day 5'te yamulacağız. Orada tablo vardı, çok korktum. Şimdi burada yatak var. Bu yatağın altına gireceğim. Aa, handwheel. Yatağın üstünde handwheel vardı. Yani çevirmelik. Onu alıp aşağı inebilirsem eğer kimseye yakalanmadan aşağıdaki şeyi açabilirim. Derken Granny geldi. Merhabalar. Necmi. Şimdi planı anlat. Necmi'ye planı anlatmam lazım arkadaşlar. Bir saniye. Necmi'cim şimdi o handwheel'i alıyoruz. Aşağı iniyoruz ve o lanet şeyi açıyoruz, tamam mı? Ne olacağı hakkında hiçbir fikrim yok ama açacağız. Hadi bakalım Necmi. Al bakalım şunu. Kimse var mı? Selamünaleyküm. Ben şuradan kayabilir miyim?
Anana! Oho! Necmi! Necmi'yi kaybettik arkadaşlar. Day 5, the last day. Son gün arkadaşlar. Bugün de ölürsek yüksek ihtimal bizi... Bugün de ölmememiz lazım Necmi. Necmi sen ölebilirsin. <laughs> Son gün Necmi. Yiyecekler seni Necmi. Hadi yani 5 gün böyle sana şey yaptılar. İyi davrandılar. Ya en azından. Aa, handwheel. Necmi al şunu. Necmi koş, Necmi koş. Necmi. Koy şunu şuraya. La bu handwheel değil mi Necmi? Geliyorlar, arkadan ayak sesi var. Şşş. Necmi sakin ol, geliyorlar. Oğlum elimdeki handwheel değil mi ya? Handwheel'e ihtiyacım var dedi. Onu tuttum da. Elimdeki zaten handwheel değil mi birader? Elimdekinin ne olduğuna bakmam için yatağın altından çıkmam lazım. Yatağın altından çıkarsam beni yerler. Yani öyle düşünüyorum. Necmi. Şimdi sakin ol Necmi. Yatağın altından çıkıp bunu bırakıyoruz. Steering wheel. Bu ne oğlum, bir sürü wheel var ya. Bak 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 nasıl geldi. Ses çıkardım ya, nasıl geldi. At koşturuyor sanki. Nasıl geldi? Git buradan. <laughs> Git buradan. Necmi. Bir daha yakalanırsak bizi yiyecekler Necmi. Ses çıkardık Necmi. Necmi ne yaptın? Ana buraya şey kurmuş. Benim canıma mı kastettin sen? Zaten öyle yapıyorlar değil mi? Canıma şey yapıyor. Dur bakalım yukarı. Granny geliyor. Birader bunları buslamışlar. Hayvan gibi koşuyorlar. Oh yo. Harbiden dediğim gibi oldu. Beni bu şeyin içine hapsettiler. Ve sanırım o düğmeye basınca içime girecek hepsi. Sanırım öyle oldu. Ekrana bakmıyordum ama yüksek ihtimal öyle oldu. İçime girdiler. Dikenler. Şimdi arkadaşlar en easy pratik modunda değil, pratik modunda çünkü şeyler yok. Hani pratik modunda hiç canavar yok. Yani Granny ile Chapter yok. Easy moduna gireceğiz. Easy modunda Granny de var, Chapter de var. Ama pratik modunda ikisi de yok. Yani geziyorsunuz sadece. Ama ben easy modunu açtım. O kadar da çöp değiliz ya. Deyip yanacağım şimdi. Hadi bakalım. Şimdi Necmi'yi kaybettik arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Necmi öldü ve bir önceki bölümde buralar simsiyahtı. Ben önümü göremiyordum. Buralarda kapılar mapılar varmış. Ben bunları görmemiştim. Şimdi neyse, Necmi'yi bir önceki kaybettik hatırlıyorsanız. Necmi'nin içinde dikenler geldi. Necmi fişi çek. Ana burada kapılar mapılar varmış. Burada elektrik varmış. Ana garip garip. Burada granny varmış. <laughs> Gayet normal. Granny varmış burada. Burada kapı varmış. Aha duş. İğrenç bir duş bu arada. Leş leş. Burada temizlenme değil kirlenmeye girersin buraya. Necmi'yi bir önceki bölüm kaybettik arkadaşlar. Bu sefer yeni bir... Şunu düşürme lan.
Granny geliyor. Bunun altına giremiyoruz mu? Sıçtık. Ne yapacağız? Allah, bunu da devir, tabloyu da devirdik. Buraya gir. Kapat kapıyı. Bu ne? Security key. Arkadaşlar Granny geliyor. Sana bir isim bulacağım, dur. Fikret. Aa, dur. Dur. İndirsem levyeyi böyle, crowbar'ı. Olmaz. Ananı vurdu. Fikret. Ama böyle olmaz Fikret. Çünkü ben çok korktum. Yani harbiden çok korktum. Ciddi anlamda çok korktum şu anda. Crowbar'ı alalım. Aa, Fikret Topal Fikret oldu. Topal Fikret ilerliyor arkadaşlar. Topal Fikret de şimdi crowbar'ımızı almaya gidiyoruz. Değil mi Topal Fikret? Aa, Fikret. Benim burada şeyim. Crowbar'ım. Tamam. Fikret. Crowbar'ı aldık. Yukarıda tabloyu düşürdük. Devam Fikret. Durma Fikret. Koş koş. Topal Fikret koş. Aç bunu Fikret. Aa, bu şey arkadaşlar. Spruk bilmem nesi. Bununla şey yapabiliyorsunuz. Şu aşağıdaki şeyi yapıyorsunuz. Şuraya takıyorsunuz bunu. Ahtapotlar selam. Ben bunun olacağını bilmiyordum. Elimize crowbar alalım da belki crowbar'la açılacak başka yerler de vardır. Şimdi handwheel'i bulamadık. Burada garip bir yerler var. Ya evde şimdi her yerde eşya çıkabiliyor. Ve ben evi bilmiyorum. Şunu açalım bakalım. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ses geliyor, ne oluyor? Bir dakika, ne oluyor? Abi o ne? Sen aa!